Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün İzmir'de kişisel gelişim uzmanı Selma Oras Çapar'la birlikteyiz. Selma Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hocam, sohbetimize başlamadan önce dilerseniz kısaca sizi tanıyalım.
Selma Oras Çapar. Evliyim. İşletme mezunuyum. İki kız çocuğu annesiyim.
Evet.
Ve İzmir Urla'da yaşıyorum. Kişisel gelişim uzmanıyım.
Hı hı. Çok farklı ve çok özel bir alanınız var aslında. Biraz yapmış olduğunuz çalışmalardan bahsedebilir misiniz? Ne tür çalışmalar yapıyorsunuz?
Anadolu numerolojistiyim.
Hı hı.
Numeroloji seansları yapıyorum. Bir de Access Bars eğitmeniyim. Aynı zamanda da Access seansları düzenliyorum.
Hı hı.
İşim genelde bu çerçevede ilerliyor.
Evet. Ben ilk olarak bilinçaltı konusuna değinmek istiyorum. Aslında en başta bilinçaltı geliyor. Bilinçaltı nedir?
Şimdi bilinçaltı, ben şu şekilde kendi işim doğrultusunda bilinçaltını genel olarak aktarayım.
Tabii.
Şimdi numerolojiyle başlayalım biz. Hem böylece de işimi de tanıtmış olurum.
Evet.
Hem de bilinçaltını daha bir hayat içerisinde ne şekilde görüyoruz o şekilde. Yani teknik terimlere çok girmeden aktarayım.
Hı hı.
Şimdi numeroloji kişinin kendini tanıma rehberidir. Bizler numeroloji seansı ile ilk önce kişiye kendisini tanıtırız. Ama kendini tanıtma konusu kişinin bu hayatta yapıp ettiklerinden daha ziyade işte bilinçaltı kodlarıyla kendisine bilgiyi aktarırız. Şimdi bizler bu dünyaya gelmeden önce birer tasarım yaparak gelen varlıklarız. Yani bizler bu hayatta deneyimleyeceğimiz konuları, tekamül süreçlerimizi, neden bu hayatta varız noktasını numeroloji ile öğrenebiliyoruz. Anadolu numerolojisi ile özellikle.
Evet.
Şimdi numeroloji ve Anadolu numerolojisi ile diye ikiye ayırdım.
Ayrılıyor.
Ayırıyorum çünkü numeroloji evet isim ve soy isimden, doğum tarihinden bilgi aktarırken Anadolu numerolojisi bunu daha bir organize şekilde aktarıyor. Neye göre aktarıyor? Çakralarımıza göre aktarıyor. 9 çakrayı baz alıyor ve doğum tarihiyle de bu hayatta ne yapmaya geldik noktasını aktarıyor bize. Şimdi her bir ismimizin her bir harfi bir çakraya denk geliyor. Anadolu numerolojisi burada başlıyor zaten.
Ve her bir çakramızda eğer ki ismimizde bir harf varsa oradan herhangi bir tekamülümüz yok. Orada yeteneklerimiz de vardır demektir. Fakat eğer ki bir eksik çakramız, yani çakramızda bir eksik harfimiz varsa, yani harfimiz yoksa hayatı oradan deneyimlemeye geldik demektir. İşte o deneyimlemeye başladığımız nokta anne karnından ve şu ana kadar yapmış olduğumuz bilinçaltı kayıtlarından oluşuyor. Örneğin diyelim ki 6. çakra insanı, 6. çakrayı deneyimlemeye gelmiş kişiler. İsminde de 6. çakranın harfleri bulunmuyor. 6. çakra insanı aileyle ilgili konuları, aşk, sevgi, ruh eşim kim konularını deneyimlemeye gelmiştir. Şimdi 6. çakra insanı çocukluğundan başlayarak ailede sorunlar yaşamaya başlar. İşte bilinçaltı kayıtları da oradan oluşmaya başlar. Anne baba ayrılığı ya da anne baba tartışmaları, aile içinde şiddet, akrabalar içerisindeki sorunlar çocukluğundan başlayarak bilinçaltı kayıtları işte buradan oluşmaya başlar. Sevgiyi sorgular, sevginin ne olduğunu anlamaya çalışır.
Hep bir sorgulama oluyor aslında bu durumda.
Tabii ki bizler çocukluğumuzdan, hatta anne karnından, bilimsel olarak bu da artık zaten kesinleşti. Anne karnından itibaren bizler algılamaya başlıyoruz. Yani bilinçaltı kayıtlarımızı oluşturmaya başlıyoruz. Şimdi sorunlu bir ailede yetişmiş bir çocuğun sizce yani bilinçaltında neler olabilir? İlişki sorgulanır, ilişkiyle ilgili ne gördüyse, anne ve babada ne gördüyse ilerideki ilişkilerinde bir bilinçaltı kayıtları var demektir.
Evet.
Anne ve babada görmüş olduğu sevgisizlik, şiddet, boşanma, aldatılma, aldatma hikayeleri, yani bir ailede olması gereken her şey, ama sadece kötülükler de değil. Yani kötülük diye tanımlıyorum ben burada ama büyük aşk da olabilir. Çok birbirini seven anne ve babanın da çocuğu olmuş olabilir. Aileyle ilgili her şeyi deneyimleyeceğim demiştir çünkü altın çakra insanı. Ama bizler tabii ki insani olarak önce kötülüğü, kötü olarak olumsuzlukları yorumlamayı biliyoruz.
Evet. O şekilde yorumluyoruz.
Fakat işte altın çakra insanı bu şekilde hayatı bilinçaltı kayıtlarıyla oluşturarak gününe gelir, anına gelir. Altın çakra insanları genelde ya evlenmemeyi seçerler ya evlenir ayrılır, evlenir ayrılır, evlenir ayrılır. Çok evlilikler yapar. Ya çapkın olur, aldatır.
Düzenli bir ilişki olmuyor yani.
Olmaz.
Hı hı.
Neden? Çünkü o çocuk aile kavramını çocukluğundan itibaren seçmiş olduğu ailesindeki yaşama göre oluşturmuş. İşte bilinçaltı kayıtları burada oluşmaya başlıyor.
Evet, kesinlikle öyle.
Yani ben de bana gelen mesela danışanlarıma eğer ki çakra, altın çakrası boş olarak gelmiş. Hemen soruyorum, evli misiniz?
Hı hı.
40 yaşına gelmiştir, 50 yaşına gelmiştir. Hayır, ben evlenmedim ama neden olduğunu bilmiyorum. Olmadı, kısmet, nasibim bağlanmış vesaire. Hayır, 6. çakra deneyimi var. Ya da evliyim, kaçıncı eşiniz? Benim sorularım genelde bu şekilde olur 6. çakra insan. Ya işte 3. eşim <laughs> ya da boşandım, işte 2. eşim vesaire gibi. Yani kısaca şöyle bir toparlayayım. 6. çakra insanı aileyle ilgili konuları, sevgiyle ilgili konuları, aşkla ilgili konuları çocukluğundan bu zamana bilinç altına kayıtlar yapa yapa getirir. İşte bu süreçten sonra da benim danışmanlıklarım başlar.
Bu hoş sohbetin sonuna geldik. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.